Ve muhteşem mücadele sonundayız. Son dakikalar adeta geçmedi diyebiliriz Volkan Petrol adına. 7-6 olunca Oğuzhan sahneye çıktı attığı gollerle.
Öncelikle arkadaşların ayağına sağlık.
Ben daha bitirmedim Oğuzhan. <laughs> Attığı gollerle <laughs> rica ederim.
Özür dilerim.
Attığı gollerle <laughs> attığı gollerle takımını galibiyete yaklaştırdı ve galip geldi.
Mütevaziliğimi buradan anlayabilirsiniz.
Oğuzhan uzun süre eleştirilere maruz kaldın ama bugün 15 şutunun 7'si gol oldu. Neler düşünüyorsun?
Buradan ilk önce arkadaşların ayağına sağlık, onu söyleyeyim. Çok centilmen bir mücadele oldu. Savaş Barış Yağcı arkadaşımız <laughs>
Bu arada taraftarlardan bir yabancı madde yağıyor.
çirkef arkadaşların saldırısına maruz kaldım. Buradan Savaş Barış Yağcı'ya sesleniyorum. O olmadan da Volkan Petrol'ün nasıl ilerleyebileceğini görsün arkadaş. Ya aslında fazla söyleyecek bir şey yok ya. Arkadaşların ayağına sağlık çünkü çok büyük bir farktan gelip kapattılar. Bir an endişe içindeydik herhalde, berabere falan bitecek sandık ama sonra tekrar yendiğimiz için mutluyuz.
Gollerini armağan etmek istediğin biri var gibi sanki Oğuzhan.
Savaş Barış Yağcı'ya tabii ki.
Çok teşekkürler.
<laughs> Çok seviyorum.
Başarılar. Çok sağ olun.
<laughs> Eyvallah.